Merhaba, ben Yaren. Karlı bir Bartın'dan herkese iyi tatiller. Bugün sizlere öğretim üyelerinin yurt dışına üç ay ve üzeri uzun süreli görevlendirme hakkı ile ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle bu hususun yükseköğretim mevzuatında yurt içinde ve yurt dışında görevlendirmelerde uyulacak esaslara ilişkin yönetmelikte düzenlendiğini belirtelim. Öğretim üyelerinin uzun süreli olarak aylıklı şekilde görevlendirilebilmesi için devlet üniversitelerinde toplam olarak en az altı yıl öğretim elemanı olarak çalışmış olması gerektiğinin altını çizelim. Öğretim üyelerinin aylıklı yurt dışı görevlendirme süresinin bir yılı aşamayacağını, bir yılın sonunda öğretim üyesinin isteği üzerine, üniversite tarafından gerekli görüldüğü takdirde, bu sürenin aylıksız olarak bir yıla kadar uzatılabileceğini de ifade etmemiz gerekir. Öte yandan, yurt dışında üç ay ve daha fazla süreyle görevlendirilen öğretim elemanlarına, genel hükümlere göre mecburi hizmet yüklenmektedir. Görevlendirme haklarınız ve mevzuatla ilgili daha detaylı bilgi almak için başkanlığımızı her zaman ziyaret edebilirsiniz.